Bugün olmayan dış surda farklı yönlere açılan kapılar görülüyor. İstanbul'a, Erzurum'a, İzmir'e. Ankara'dan çıkan tüccar Bursa'ya 10, Kayseri'ye 8, Sinop'a 10, İstanbul'a 12-13, Karadeniz'e en kısa yoldan 4 günde ulaşırdı. Ankara ticaret yolları üzerindeki diğer şehirler için de çok önemli bir duraktı. Fransız gençleri 18. yüzyılda Savary'nin kitabını okurken Ankara hala ilgi çekiyor. Vazgeçilmez bir uluslararası ticaret şehri olarak biliniyordu. Şehirde üretim ve ticaret hayatı canlılığını koruyordu. Madalyonun bu yüzü hala parlaktı. Fakat epey bir zamandır şehri ve ticaretini içten içe kemiren ciddi meseleler vardı ki, bir yüzyıla varmadan olumsuz etkileri su yüzüne çıkacaktı. Kanuni devrinin sonunda Anadolu'da devlete karşı isyanlar başlamıştı. Bunlara Celali isyanları deniyordu. Şehirlerin, yolların güvenliği etkilenmiş, ticaret zorlaşmış, ekonomik dengeler sarsılmıştı. Ankara'ya gerek Türkmenlerden, gerek Ermenilerden çok sığınan olmuş, nüfus artmış, geçim sıkıntısı başlamıştı. İsyanlar 17. yüzyılda da devam etmişti. Ankara'da ahali çareyi kendi aralarında para toplayıp Celalileri uzak tutmakta bulmuştu. Daha da olmayınca tablodaki bu dış suru kendi imkanlarıyla Celalilere karşı inşa etmişlerdi. Fakat bu yeterli değildi. Birincisi, şehir iyice yorgun düşmüştü. Ayrıca Ankara için tek mesele Celali isyanları değildi. Şehre asıl darbeyi dünyanın yeni düzeni indirmek üzereydi. Okyanuslarda yeni ticaret yolları bulunmuştu. Anadolu'nun transit bir yol olarak önemi giderek azalıyordu. Daha da önemlisi, Avrupalılar tiftikten kumaş dokumayı başarmakla kalmamış, tezgahlarda da tam bir devrim yapmışlardı. Her tür kumaşı daha hızlı, daha ucuza dokumanın yolunu bulmuşlardı. Ankara'nın tezgahları Avrupa'nın tezgahlarıyla başa çıkamıyordu. Ayrıca Avrupa'nın ucuz pamukluları, yünlüleri bütün pazarları istila etmişti. İşte bütün bu sebeplerden dolayı kapısında kervanların eksik olmadığı Ankara, 19. yüzyıla gelindiğinde eski görüntüsünden iyice uzaklaşmıştı. Tablodaki mamur şehrin parlaklığı sönmeye başlamıştı.
19. yüzyılın başında Preo şehri uzaktan güzel çizmiş ama çoğunluk onunla aynı fikirde değil. 1837'de şehri gören Pujolo şöyle diyor. Dokunulsa yıkılıverecekmiş gibi duran harap evler, tozlu, kaldırımsız sokaklar, Ankara bugüne kadar gördüğüm Türk kentlerinin en dağınık ve bakımsızı. Aslında benzer sebeplerden Anadolu'nun pek çok şehri bu durumdaydı. Hatta 1920'lerde bile bu görüntü pek değişmeyecekti. Bu yüzyılda şehirde yabancılara ait ticarethanelerin hemen hemen tamamı kapanmıştı. Ham tiftik alım satımı sürüyordu ama 1830'daki Osmanlı nüfus sayımına göre bu tarihte Ankara'nın içinde doğru dürüst tezgah kalmamıştı. Tiftik sanayinin dokumacılık kolu çökmüştü. Dokumacılık öldüyse de ham tiftik ihracatı ile şehir kendini geçindirebilirdi belki. Fakat bu yüzyılda bu ihtimal de ortadan kalktı. Çünkü yabancı yatırımcı bu sefer işin kaynağını kuruttu. Başka yerde yetişmez, tiftik vermez denen keçileri götürüp başka memleketlere alıştırmayı bu yüzyılda başardılar. Evliya Çelebi'nin devrinden beri Avrupalılar keçileri başka iklimlere alıştırmaya çalışıyordu. Fransa kralları, İspanyol kralları bizzat girişimde bile bulunmuştu. Alp dağlarına, Guadalupe'a, Avustralya'ya bile keçi taşınmıştı. İlk başta keçiler her yere uyum sağlayamamış yahut aynı yünü vermemişlerdi. Ama ecnebi girişimciler 19. yüzyılda Amerika'da, Güney Afrika'da, Ümit Burnu'nda iyi tiftik elde etmeyi başardılar. Bu iş için özel cemiyetler, enstitüler kurarak. Bu keçiler bazen kaçırıldı, bazen satın alındı. Bazen sultanlar tarafından hediye edildi. Mesela Sultan Abdülmecit Amerika'dan pamuk tarımı için bir uzman getirtmişti. Amerika'daki ilk keçi sürüsü bu uzmana hediye olarak verdiği 4 keçiden türedi. Sonra iş iyice serbestleşti. Bu reklam 1881'de İstanbul'da çıkan bir ticaret yıllığından. Balık pazarında Eseyan Han'a yerleşmiş olan Walter Beans şirketi vermiş. Şirketin Ankara'da, Beypazarı'nda, Ayaş'ta, Eskişehir'de, Trabzon'da, hatta Van'da, hatta Odessa'da temsilcilikleri varmış.
Tiftiklerinizin, keçi sürülerinizin Amerika'ya, Güney Afrika'ya, Avustralya'ya ihracını yaparım diyor. Yerli üretici bu işten son derece rahatsızdı. Saraya keçilerin götürülmesine mani olunması için telgraf üstüne telgraf gidiyordu. Nihayet Sultan Abdülhamit 1881'de bir iradeyle dışarı keçi çıkarılmasını yasakladı. Fakat giden gitmişti bir kere. Zaten yasak da tam olarak uygulanamadı. Bailey adındaki Amerikalı bir üretici, yasaktan sonra keçilerin gizlice nasıl kaçırıldığını anlatır. Önce deve ve katırların sırtında kilometrelerce yol giderler. Sonra İstanbul'da pencereleri sıkı sıkıya kapalı arabalarda dolaştırılırlar. Kir pas içinde kalırlar, nihayet yabancı gemilere bindirilip götürülürler. Mesela Mihalıç, Beypazarı, Eskişehir ve Kütahya adlı keçiler Amerika'ya böyle varmıştı. Bu dört keçi kaçıranlara tam 5000 dolara mal olmuştu. Demek ki değiyormuş. Bu esnada tabiat da eskinin parlak ticaret şehri Ankara'ya darbe üstüne darbe indiriyordu. 1845'te bir kıtlık dalgası, arkasından 2 ay kar yağışı, şehir açlıktan kırılıyordu. Sonra esas darbe 1871'den 74'e kadar süren ikinci kıtlıkla geldi. Bu felaketler yüzünden Ankara köylerinde nüfusun en az 1/4'ü canından oldu. Yetmiyormuş gibi 1890'da korkunç bir çekirge istilası oldu. Belediye halkı çekirge kozası toplamaya memur etmişti. Her mahalle belli mıntıkalarda ellerinde kaplarla çekirge toplayıp belediyeye teslim ediyordu. Ama nafile. Sonunda birden sığırcı kuşları peyda olup çekirgeleri avladı. Çekirgelerin hakkından ancak onlar gelebildi. Ankara iyice güçten düşmüştü artık. Buna bir de Kırım Harbi'nin ve 93 Harbi diye bilinen Osmanlı-Rus Harbi'nin yarattığı yıkımı eklemek lazım. Muhacirlerle beraber nüfus dengeleri, ekonomi alt üst olmuştu. Bu sırada her kıtlıkta, her darlıkta kesile kesile eldeki tiftik keçilerinin de sayısı iyice azalmıştı. Gerçi bir çıkış çaresi vardı. Tarım.
Topraklar elverişliydi. Tarıma, özellikle tahıla ağırlık verilirse durum düzelebilirdi. Fakat bunun için hızlı bir nakil aracı şarttı. Buğdayı uzak yerlere develerle, kervanlarla nakletmek zordu. Çünkü ürün 10-15 günlük yola dayanmıyordu. Ankaralılar ve idareciler bu kötü gidişe karşı yeni bir çare buldular. Umudun adı trendi. Ankara ahalisi 1880'lerin sonunda gerekirse kendi elleriyle demiryolu yapımında çalışmayı taahhüt ettiler şehri idare edenlere. Yeter ki şimendifer gelsin, çiftçi zahiriyi tüccara zamanında teslim edebilsin, tüccar malını kolayca nakledebilsin, şehir dünyaya bağlansın. Ankara'nın belini doğrultması için en büyük umuttu tren. Tren pek yakında gelecekti. Fakat vagonlarında Ankaralıların beklediği refah umuduyla birlikte 20. yüzyılın bütün yükünü de taşıyarak.